Arkadaşlar merhabalar. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili soru tahmin videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Küreselleşen dünyadayız. Küreselleşen dünya ile ilgili soru tahminlerimizi yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen küreselleşen dünya ile alakalı soru tahminlerimize geçelim. Şimdi ilk tahminimizdeyiz. Glasnost ve Perestroika nedir? Arkadaşlar, Gorbaçov aslında Sovyet Rusya'yı daha da güçlendirmek için Glasnost yani açıklık ve Perestroika yani yeniden kurmacılık fikirlerini yayınladı. Ama bu ters bir tepkiye neden oldu ve Sovyet Rusya'nın parçalanmasına sebep olacak. Sovyet Rusya'dan ayrılan ilk devlet arkadaşlar Rusya olacak. İkinci soru tahminimiz de bu yönde. Rusya'dan ayrılan ilk ülke hangisidir diye. Rusya, Sovyet Rusya'dan ayrılan ilk ülke oldu. Sovyet Rusya'dan ayrılan ilk Türk devleti ise Azerbaycan olmuştur. Küreselleşen dünya ile ilgili üçüncü soru tahminimizdeyiz. Kadife Devrimi nedir? Kadife Devrimi arkadaşlar, Çekoslovakya'nın kansız bir darbeyle anlaşmalı olarak yani ikiye ayrılmasıdır. Çek Devleti ve Slovakya Devleti olarak. Daha sonra Çek Devleti adına ya ifadesini de ekleyecek ve günümüzde Çekya olacak. Diğeri de Slovakya. Kadife Devrimi Çekoslovakya'nın ikiye ayrılmasıdır. Dördüncü soru tahminimizdeyiz. Artık bunu bu sene lisans düzeyinde sorsunlar. Şanghay veya Şanghay İşbirliği Örgütü nedir diye. Şimdi Şanghay Beşlisi olarak kuruldu öncelikle. Kim tarafından? Rusya, Çin, Kırgızistan, Kazakistan ve Tacikistan. Bu beşli Şanghay Beşlisi olarak biliniyordu. Sonra iki bin bir yılında buraya Özbekistan katıldı. Öyle olunca adı değişti. Şanghay İşbirliği Örgütü adını aldı. iki bin on yedi yılında ise arkadaşlar örgüte Hindistan ve Pakistan katıldı. Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü'nün gözlemci ülkesi olarak devam ediyor. iki bin yirmi yılında Şanghay veya Şanghay İşbirliği Örgütü'ne dikkat ediyoruz. Küreselleşen dünya ile ilgili beşinci soru tahminimizdeyiz. Maastricht kriterleri nedir? Şimdi arkadaşlar, Avrupa Birliği'ne zaten üye olmuş devletlerin karşılamak zorunda olduğu bazı kriterler var. İşte enflasyonu şu düzeyde olacak, işte gayri safi bilmem ne açığı şu düzeyde olacak gibi. Dolayısıyla biz buna Maastricht kriterleri diyoruz. Zaten Avrupa Birliği'ne üye olmuş mevcut üye devletlerin karşılaması gereken kriterler. Bir de ne var?
O da altıncı soru tahminimiz. Kopenhag kriterleri var. Bu da mesela şu anda Türkiye'nin karşılamak zorunda olduğu kriterler Kopenhag kriterleri. Avrupa Birliği'ne henüz üye olmamış aday ülkelerin karşılamak zorunda olmuş oldukları kriterlere Kopenhag kriterleri diyoruz. Türkiye'nin karşılamak zorunda olduğu kriterler Kopenhag kriterleri. Yedinci soru tahminimizdeyiz. Bosna Savaşı'nı bitiren anlaşma hangisidir? Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosna Savaşı'nı bitiren anlaşma Dayton Antlaşması'dır. Dayton Antlaşması ile beraber bilmemiz gereken tabi mavi kelebekler var. Diğer taraftan arkadaşlar Artemis çiçeği var. Artemis çiçeği kanla beslenen bir çiçek ve toplu mezarlardan işte büyümeye başladı. Mavi kelebekler ise Artemis çiçeğini seven bir kelebek türü. Oralarda mavi kelebek sayısının artmasıyla Sırpların katliamları gün yüzüne çıkmış oldu bu mavi kelebekler sayesinde. Sekizinci soru kalıbımız, tahminimiz. Türkiye'nin asker gönderdiği ülkeler hangileridir? Arkadaşlar Türkiye, Kore'ye, Somali'ye, Bosna Hersek'e, Arnavutluğa, Kosova'ya, Afganistan'a ve Lübnan'a Birleşmiş Milletler kararları gereğince asker gönderdi. Böylelikle sevgili arkadaşlar soru tahminlerimizin sonuna geldik. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili beklediğimiz soru kalıpları bunlar. Umarım bu tahmin ettiğimiz, çıkmasını öngördüğümüz sorulardan biri veya birkaçı sınavda çıkar ve işinize yarar. Bir sonraki dersimizde, yeni projelerimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle. Hoşça kalın. Sınavda başarılar. Görüşmek üzere.